Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin otuz birinci bölümünden gelen yepyeni kareleri takdim ediyoruz. Herkes otuz birinci bölümü büyük bir sabırsızlıkla bekliyor. Bu akşam ikinci fragman yayınlanacak arkadaşlar. Tabii ki yayınlanır yayınlanmaz anında sizlerle paylaşacağım. Sen Çal Kapımı dizisinin merakla beklenen bölümüne sayılı günler kala sizler için yepyeni kareler getirmeye devam ediyoruz. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyoruz arkadaşlar. Çünkü yeni bölümden gelen kareler hepsi birbirinden muhteşem. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoları görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.